Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, zeytinyağlı lahana sarma yapacağız. 2 tane iri boy soğanımızı doğradık yemeklik ve bir çay bardağı yağla birlikte hafif sararmasını, kavurmayacağız, hafif yumuşamasını sağlayacağız. Diğer tarafta pirincimiz var. Dolmalık fıstık ve kuş üzümü var. Ben biraz da normal üzüm koyacağım. Kuş üzümü hafif ekşi yapıyor. Yarım çay bardağı toz şekerimiz var ve haşlanmış lahana yapraklarımız var. Baharat olarak nane, karabiber, tuzumuz ve yeni baharımız. Baharat olarak da bunları kullanacağız. Soğanlarımız hafif sararsın. Yumuşayan soğanlarımıza bir yemek kaşığından da az olmak üzere salça koyuyoruz. Salçayı fazla kullanmıyoruz. Hafif bir renk vermesi yeterli. Pirincimizi ekliyoruz. Birlikte birazcık kavuruyoruz. Tuzumuzu ekleyeceğiz. Arkadaşlar, ölçü vermiyorum ama bunu istediğiniz çoklukta yapabilirsiniz. Benim yaptığım burada 2 su bardağı pirinç var. 2 tane orta boy iriye yakın soğan var. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyduk. Yarım çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Olmazsa olmazı zeytinyağlıları.
Fıstığımız, kuş üzümümüz. Arkadaşlar ben yine normalde sarı üzüm de koyuyorum. Bu da isteğe bağlı. Biz sarı üzümlü de seviyoruz. Ve nanemiz, bir tatlı kaşığı kadar nanemiz var. Ve birazcık yeni baharımız var. Bu kadar. Birazcık kavuracağız hepsini birlikte. Dolmalarımızı saracağız. Zeytinyağlı lahanalarımızı sarıyoruz arkadaşlar. Zeytinyağlı lahananın özelliği biraz büyük olması. İçimizi koyarak böyle saracağız. Arkadaşlar çok fazla da dolamayın. İçi gözüksün. Bakın. İçimizi koyduk. Şu kenarlarını hafif şöyle düzgün olması açısından. Evet, böyle devam edeceğiz. Gayet muntazam. Tenceremizi şöyle yerleştirelim. Evet, böyle devam edeceğiz. Zeytinyağlı lahana sarması. Zeytinyağlı dolmamızın üzerine çıkacak kadar suyunu veriyoruz. Sıcak suyunu kısık ayarda pişiriyoruz. Zeytinyağlı lahana sarmalarımız. Arkadaşlar etli lahana sarması da yapmıştık. Bu da zeytinyağlı.
Evet.